Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny'nin iki yeni bug var. Onları göstereceğim. Hemen lafı uzatmadan videoya geçelim. Granny olsun. Granny'yi alalım gene. Bugün yapacağımız bug'ını bir tanesini belki bilenler vardır ama diğerini hiç görmedim. Hiçbir yerde duymadım, görmedim. Ondan onu büyük ihtimal bilmiyorsunuzdur. Arkadaşlar Granny gördü de beni. Sıkıntı yapmayalım. Gitti. Şimdi önce kanalizasyonla alakalı biri de evle alakalı. Kanalizasyonla alakalı olanı hemen göstermem için şeyi bulmam lazım. Şu remote controller, onu bulacağız. Burada değil. Şimdi Granny buraya gelir. Tamam, o gelsin. Şuradan çıkalım. Çünkü kanalizasyonla olanla şöyle bir şey görürüm. Kanalizasyonun altına ineceğiz arkadaşlar. Altına inip örümcekten kaçacağız. Örümcek bizi görmeyecek yani. Ölmeden örümceğe ve yakalanmadan her türlü gezebiliyoruz. Öyle bir olay yapacağım. Ama önce bunu göstereyim çünkü o bug'dan evin içine indiğimiz gibi evin şeyine çıkamıyoruz tekrardan eski. Granny gene gördü beni. Şu remote'u nereye koydular ya? Şu karganın olduğu yerde olabilir belki. Şimdi zaten göstereceğim, evin yüzeyine çıkamadığımız için onu en sona koyuyorum. Çünkü şu anki ilk göstereceğim bug'ı yapmam için şey yapmam lazım. Tekrar oradan çıkabilmem lazım. Ben de oradan çıkamıyorum. Ondan dolayı oyundan çıkıp tekrar girmek gerekiyor kısacası. Şimdi remote burada. Granny'yi bayıltmamız da lazım ama nasıl yapsak? Burada Granny'yi bayıltsam saunaya kilitleyivereyim ben onu arkadaşlar. Evet, saunada kilitlensin o 2 dakikalık saunada dursun, ondan sonra biz de işlemi yaparız. Bakalım Granny gelecek mi? Her sese gelmiyor bazen Granny. Ondan bekleyelim. Şu anlık hala bir ses yok. Geliyor, tamam. Buradan görmemesi de çok iyi. Extreme versiyonunda mesela oynadığınız zaman çok iyi saklanma yolu oluyor.
Şimdi Granny sen burada rahatça uyurken, daha doğrusu güzelce uyurken ben rahatça işlevi yapacağım. Şimdi arkadaşlar şu kapanları da Granny böyle koyun. Bir tane daha varmış. Onu da sonradan gördüm. Şimdi önce şu küçülme bug'ını yapalım. Granny yeni bayıldı. Küçülme bug'ını yapmamız lazım. Şöyle hemen gidiyoruz. Oyun kastırıyor arkadaşlar. Onu fark ediyorum çok. Bazen oluyor bazen olmuyor. Şuraya geliyoruz şu şeyin altına. Sonra bizi gördüğünüz gibi geri atıyor. Lan nereye geldim? Ha yo, kaydım biraz. Ama şeyi bozdum. Tekrardan yapmam lazım. Geriye atıyor bizi merdivenlerin içine. Bakın eğiliyorsunuz. Bunu bu şekil. Ondan sonra aşağıya gidiyoruz. Ve burada arkadaşlar durun yapayım hemen bakın. Bakın böyle dışarısını da görüyoruz. Ve fazla ileri gitti mi buradan çıkamıyoruz. Oyundan çıkmanız gerekiyor. O yüzden böyle mesela Granny'den saklanabilirsiniz. Granny belki bizi burada öldüremez. Onu denemedim. Burada hem şeyi görebiliyoruz. Hem buraya eşya atıyorsunuz. Belki at, yani buraya eşya atıp şu şekilde geldiniz mi eşyayı alabiliyorsunuz geri. Granny'yi burada bug'a sokup yani Extreme'de çok rahat bitirebilirsiniz. Birinci bug bu. Granny aşağıda spamlanmasın da. Şimdi bu küçülme bug'ını şurada gerçekleştireceğiz. Arabada da oluyor ama yatağın altındaki ne yaptığım küçülme bug'ı ile şimdi kanalizasyonda gerçekleştireceğim bug'ı olur mu bilmiyorum. Kanalizasyona anahtarsız gireceğiz. Ben önceki videomda girmiştim. O bug mı? Değil tabi. Bu farklı. Granny'e bakıyorum da. Şimdi buraya geliyorsunuz ya arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olay oluyor. Bakın kanalizasyona geliyoruz buradan. Ya iki türlü bu yolu yeni öğrendim. Bunu bilen vardı. Ama bunu benim kastettiğim bu değil. Mesela şimdi buradayız ya. Hop kanalizasyonun altına. Yani biraz joystick'i sağa böyle oynattığınız zaman aşağı iniyorsunuz kanalizasyonun aşağısına. Şimdi örümcek tabi geçmedi şeyden de. Örümceği onu da deneyeyim. Bir oyundan çıkmam lazım. Buradan çıkamıyorum. Bunun yolunu bulamadım işte. Bak çekiç mesela oldu mu? Rahatlıkla çekici, bir dakika. Çekici buradan alabiliyorum da yere düşüyor sonra eğer atarsam. Bak böyle çıkıyorum en fazla. Şimdi düşmez. Evet. Granny doğmuş. En fazla böyle oluyor. Onun için hemen ne yapıyoruz? Mesela geri çıkıyoruz. Tekrardan gireceğiz.
Onda arkadaşlar örümceğin geçtiğini göstereyim. Ondan sonra örümcek bizi öldüremiyor. Onu da göstereceğim. Orada ben biraz ileri düşmüşüm de örümcek geçtiği sahneyi de görebiliyoruz. Yani güzel de oradan kurtulamıyoruz işte ya. Ondan böyle tekrardan başlamak lazım oyuna. Onun için dedim bunu sonda göstereyim diye. Bu ilk gösterdiğim yere Granny'de bug yapıyorlar da bu yalan mı doğru mu inanmadım ben. Çünkü hard'da oluyor galiba. Bir de extreme'de, diğerlerinde olmuyor. Granny neredesin? Granny yukarıda. Güzel. Biz o zaman bug'ı yapabiliriz. Granny bizi şey yapmaz. Şimdi <clears throat> kolay zaten, zorluğu yok. Yanlış yap. Oldu da dur. Granny duyar bu sesi, gelir. Aslında çıksam çıkarmışımdı da. Bak geliyor. Gel gel. Gel buraya Granny. Buradan gel. Bizim için fark etmez Granny. Küçülme bug'ındayken daha hızlı gidiyorum. Granny bize engel olmaz arkadaşlar. Oraya geçelim biz. Bunu düşür. Ay yapamadım. Tekrar deneyeceğim. Olmadı. Joystick'i de ileri kalktırmanız lazım. Gene gördü beni. Joystick'i ileri kalktırıp ondan sonra arkadaşlar ayağa kalkmaya basacaksınız. Granny gitsin. Granny ben niye eğiliyorum? Play audio falan deyip durma Granny. Oynayamam bak, seninle işim gücüm var. Şurada iki bug göstereceğim. Bug'ı yaptım da ben örümceğe de yakalanmadığımızı size kanıtlamak, göstermek için ikinciyi deniyorum. Yoksa bug'ı o şekilde yapıyoruz. Şimdi iki elimi dur. Ha tamam, şimdi oldu. Örümcek geçti. Tamam, indik altına. Şunun biraz sesini kısayım. Şimdi arkadaşlar burada özellikle örümcek nereye gitti? Örümceğin yanına gidelim. Burada bakın göremiyor. Yani buradan böyle altından gezebilirsiniz ama oyunu bitirmek için değil bu. Zaten oyunu bitirmek kolaylaştıracak falan filan demedim. Sadece kimsenin bilmediği olay bu. Ben kimse de görmedim. Bilen vardır, ayrı bir şey. Ben görmediğim için. Buradan mesela gidebiliyorsunuz. Mesela buradan tornavidayı alıp belki bunu açabilir misiniz hepsini? Aa yok. Açamıyoruz galiba. Ama çekici olduğu yerden alabilirsiniz. Zaten bu böyle ne bileyim, evin altında olduğumuz için eşyaları alamamamız normal. Bunun değişik bir bug. Bunu ben de ilk defa kendim denerken gördüm. Ha, birisinden falan görmedim. Sadece kanalizasyona o indiğimizi şey yaptım, görmüştüm ama bunu kendim buldum. İlginç. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Zaten buradan da çıkamıyoruz.
Oyuna bir ana menüye dönüp tekrardan gireceğim. Başka aklıma gelse şu an gösterecektim de bu akü bug'ı dediğim gibi var. Onu yapamıyorum. Ha, zaten onu bir kendim yapabilirsem ayrıyetten de bir videoda çekerim. Şimdi yaptığımdan emin değilim. Boşuna göstermeyeyim diyorum. Yalnız bu ikinci gösterdiğim kanalizasyona girme bug'ını yaparak arkadaşlar oyunu çok rahat bitirirsiniz. Önceki bug'ı yapmayın bence kaçmak için. Çünkü orada şöyle bir sıkıntı olur. Oyunu oradan giderken Granny geliyor. Oyunu bitirirken ölme riskiniz çok oluyor orada. Burada öyle bir sıkıntı yok. Yani ikinci gösterdiğim bug'da direkt inip oradan geçip eşyaları toplayıp kaçabilirsiniz. Ben bir dahaki videoda değil de bir ara öyle o kaçmayı yapacağım. Bu bug'ı göstereyim. Ondan sonra da o kaçmayı gerçekleştiririm bir ara. Normalde Granny'nin zorluk derecesini arttırıp da oynayacaktım da zor modda. Bunu görmüşken bunu da yapayım dedim. Hadi o zaman videoyu bitireyim. Burada zaten başka yapacağım bir şey yok. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça